VAZGEÇMEDİM DE. Okuyan ve yazan Şadan Köse. Seninle değildim ama senden hiç gitmedim de. Seninle yemek yiyordum de. Seninle kahve içiyordum de. Seninle yatıyordum, seninle kalkıyordum de. Yatak odasında saatlerce uyumadan seni düşünüyordum de. Sonra da, sonra da senin yerine yastığa sarılıp yatıyordum de. Tarkan'ın Beni Çok Sev şarkısını yalnız dinlesem de seninle dinliyor gibiydim de. Bilemedim işte, ne dersen de ama senden vazgeçmedim de. Vazgeçmedim de.